Hazreti Adem Aleyhisselam'ın çocuklarından Habil ve kız kardeşi İklima, Kabil ve kız kardeşi Lübuz isminde bunlar konu ediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Yani Kabil ve Habil anlatılıyor ama kayıtlarda o kız çocuklarının isminin de Lübuz ve İklima olduğunu görüyoruz. Adem'in çocukları. Hazreti Adem peygamberin Kabil büyük olan çocuktu. Biraz daha sert mizaçlı, biraz daha katı kalpli diyelim, biraz daha acımasız deriz ya, hani taş kalpli deriz ya, Kabil böyle bir tip. Habil de, ikisi de peygamber çocuğu. İkisi de aynı ananın babanın evladı. Biz de kendi evlerimizde öyle değil midir? Yani şöyle bir bakın, bir evde 3 çocuk, 4 çocuk, 5 çocuk vardır. Allah herkese boy boy evlatlar, torunlar nasip eylesin. Bir bakarsınız, ya bu başka ana babadan mı oldu sanki deriz. Ya bu nasıl bir çocuk, hiç anasına babasına benzemiyor deriz. Ya evladım sen nereden oldun böyle, bu kadar yaramaz, bizim sülalemizden hiç çıkmadı deriz. Dolayısıyla Allah yaratırken, insanı yaratırken ruhlar aleminde karakterini, huyunu farklı farklı yaratmış. Kabil sert bir adam, Habil ağırbaşlı, yumuşak, halim, selim bir adam. Çok mütevazi bir insan Habil. Habil, değerli kardeşlerim, Adem peygamber tarafından hayvanların başına verilmiş. Koyunları, develeri o çobanlığını yapıyor. Kabil ise çiftçilikle meşgul. Arazi işleri, sebze, meyve, ağaç işleri Hazreti Adem'in çocuklarından Kabil'e verilmiş. Kabil'le Habil bir meselede anlaşamadılar. Hazreti Adem Aleyhisselam biliyorsunuz kendisine Allah tarafından sahifeler verilen bir peygamberdir. O 10 sahife Hazreti Adem'e verilen Allah'ın şeriatı, Allah'ın emirleri, Allah'ın yasakları, o gün için onların yaşayacağı dinin emirleri 10 sahifede anlatılmış, 10 sahifede kendilerine aktarılmış. Onunla da onlar dini yaşamışlar. İslam'ı onunla yaşamışlar. Adem'le Havva'nın ve çocuklarının yaşadığı din de biliyorsunuz İslam'dır. Allah insanı yarattığından beri gönderdiği bütün dinler İslam dinidir. Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın çocuklarının ilk kurban olayını konuşuyoruz. Aralarında çıkan ihtilaf, Kabil ve Habil'in Allah'ın emri üzerine Cenab-ı Hakk'ın Adem peygambere bildirdiği şekilde kendiyle doğan kız çocuğuyla alttaki erkek çocuk, alttaki kız çocuğuyla üstteki erkek çocuk. Yani herkes kendi karnından doğan çocukla evlenmesi haramdı, yasaktı. Adem peygamber de bunu evlatlarına söyledi. O da Allah'ın peygamberi sonuçta. Hazreti Adem böyle kabul etmeyince, böyle olmaz deyince Hazreti Habil uyumlu, ağırbaşlı, kendi halinde çobanlığına devam eden bir mümin, bir Müslüman, ağırbaşlı bir insan. Ama Hazreti Adem'in çocuğu o da, Kabil ise daha sert mizaçlı, daha ters davranışlı, ısrarla da diyor ki ben kendimle doğan kız çocuğuyla evleneceğim. O da yasaktı. O gün için o Allah'ın emrine ters, çünkü kıyamete kadar da ters olacak. Sadece karın değiştikçe onlar kardeş sayılmayacak böylece evlilik hususunda. İlk insanlık çoğalıp da normal bir düzene kavuşunca zaten ilk nesilden sonra bu yasaklanmıştır. Yani Hazreti Adem'den sonraki nesillerde kardeş evliliği ikiz de olsa, daha sonra da olsa haram kılınmıştır. O sadece ilk insanların çoğalıncaya kadar ki verilmiş bir defaya mahsus bir müsaade olarak düşünebiliriz. Hazreti Adem'in çocuklarından Kabil huzursuzluk çıkarınca Adem onlara dedi ki babaları, evlatlarım, Allah sizden kendisi için kurbanlarınızı takdim etmenizi istiyor. Maide suresi 27-28. Ayetlerde bu konu anlatılır. Habil'le Kabil'in kurban meselesi. Hazreti Adem herkes kendi yetiştirdiği şeyden, çiftçi olan araziden yetişen meyvelerdir, elmadır, armuttur, buğdaydır, arpadır, neyse yetiştirdiği sebzelerdir. Onlardan Habil ise kendi yetiştirdiği koyundur, keçidir, neyse önündeki güttüğü sürü, ondan kurban takdim etmesini söyledi. Habil tahmin edileceği gibi de Hazreti Adem'in oğlu en güzel, en besili, en göze çarpan, Koçu hazırladı. O zaman bir dağın tepesine bırakılacak kurbanlar ve o dağın tepesine bırakılan kurbanlar da Allah yoluna adanmış oluyor. Gökten bir ateş iniyor. O zamanın kurban kesme usulü bu. Allah'a kurban adama usulü bu. Gökten bir ateş iniyor. Eğer ateş sizin bıraktığınız kurbanı yakar, yok ederse Allah kabul etmiş oluyor. Kurbanı alıyor, çıkarıyor. Bugün biz Allah adına kurban kesiyoruz. Eti bize kalıyor, derisi bize kalıyor, kemiği bize kalıyor, sakatatı değil mi? Hepsi bize kalıyor. Kurban eti satılır mı? Satılmaz. Kurban eti satılmaz. Kurban eti, kurban derisi satılır mı? Hayır. Biz onu tasadduk olarak veririz. Tasadduk ettiğimiz satabilir. Yani kişi kestiği kurbanın derisinden para kazanır. Kurban Allah adına kestiği için kesen satamaz. Ama sizin verdiğiniz fakir, o verdiğiniz ona 3 kilo et, etin bir kısmını başkasına buğday karşılığı verdi. O fakir fakir yapabilir. Ama biz kurbanı satamayız. Kurbanın hiçbir şeyi satılmaz. Kurban ticaret malı değildir yani. Kurban her şeyiyle Allah'a adanmıştır. Kurban öyle ki mesela büyük sakatlığı olan, büyük kusuru olan kurban olmuyor. Allah'a saygıyı, Allah'a karşı itaati temsil ediyor. Yani bizim içimizdeki Allah'a karşı fedakarlığımızın dışa vurulacak şekli kurban ibadetinde ortaya çıkıyor. Hani biz değil mi bir kız istemeye giderken oğlumuz büyüdü, evlendireceğiz diyelim. Allah bütün sizlerin, bizlerin şu anda ekranları başında bizleri dinleyip amin diyen bütün Müslümanların çoluğuna, çocuğuna hayırlı evlilikler, güzel yuvalar kurmayı nasip eylesin oğullarımıza, kızlarımıza. Allah hiç kimsenin evladını hayırsızla, kötüyle, şer olan insanla yolunu karşılaştırmasın. Hazreti Adem'in kurban olayında da biz mesela kendi çocuğumuzu evlendireceğiz. Ne yapıyoruz? Kız istemeye giderken bir çiçek hazırlıyoruz. Çok güzel böyle en iyisini almaya çalışıyoruz. Hatta imkanımız yoksa bile borç alıyoruz çoğu zaman. Adam şimdi bugün 300-500 liraya kurban kesiliyor veyahut da 500-600 liraya kurban kesilebiliyor. 700 liraya kurban kesilebiliyor. Bir sürü şeye kredi kartından bir sürü kıvır zıvır, perdeydi, tüldü, her şeye para bulan insanlar geliyor soruyor. Hocam ben kurban kesmesem olur mu? Ya sen içinde Allah'a hediye etme ruhu ölmüş. Sen önce onu bul. Bırak kurban kesmeyi.
Bırak kurban kesmeyi. Kurban içinde Allah'a karşı fedakarlıkta bulunma hissini taşıyanın kestiğidir. Kurbanın özü, kurbanın takvası, kurbanın ruhu içinde Allah'a karşı fedakarlık yapma ruhu bulunmasıdır. Yoksa fetva arıyor adam. Mezhep mezhep dolaşıyor. Hoca hoca dolaşıyor. Benim şöyle bir borcum var. Gelirin de var. Yani diyelim 3-5 bin lira borcum var ama onun iki katı imkanın da var. Adam işte kendine uygun, nefsine uygun fetva arıyor. Hiç fetva aramayın. Fetvayı siz kalbinize sorun. Çünkü biz çocuğumuzu evlendirirken, kız istemeye gittiğimizde bile çikolataydı, çiçekti, değil mi? Bir şeyler hazırlıyoruz. Hemen en güzel hediyeleri sunmaya çalışıyoruz. Ama Allah'ın yoluna, bizi Allah'a yaklaştıracak, bizi Allah'ın huzurunda, Cenab-ı Hakk'ın katında temiz, takva sahibi, güzel bir kul olmamız için bize manen faydası olacak bir ibadetten kaçmaya çalışmak doğrusu bir Müslüman için acınacak bir haldir. Hazreti Adem'in çocuklarından Habil de Allah'a hediyelerin en güzelini sunmak için çok güzel bir koçu hazırladı. Kabil birçok şeyde olduğu gibi bunda da hata etti. Bunda da yanlış yaptı. Sebzelerin, meyvelerin çürüğünü, çarığını aman dedi. Zaten gökten inen ateş her şeyi yakıyor. O güne kadar kabul olunmamış bir kurbana rastlanmamış ki. Zaten insanlar bir avuç. Yani Adem peygamber kurban kesmiştir, Havva kurban kesmiştir veyahut da kurban Allah'a adamıştır. Gökten inen ateş de görüyorlar. Hepsini yakıyor zaten. Kabul olunmama diye bir şeyi ilk defa yaşayacak insan. İsterseniz cümleyi şöyle kuralım. Dünyada ilk kabul olunmayan kurban neydi? Kabul olunmayan ilk kurban. Allah kabul olunmayan ibadetten, kabul olunmayan kurbandan, kabul olunmayan hacdan, kabul olunmayan namazdan, kabul olunmayan duadan Allah bizleri korusun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.